güzel bir akşam yemeği Üstüne dondurma, üstüne Nescafe. Çok güzel bir yer. Yani sadece kampikle alakalı değil. Ee, yukarıda e, kütüphanesi var. Bilardo yeri var. Çocuklar için eğlence yerleri var. Böyle bir ortam. Kendinize iyi bakın. Bak yukarıda oturma yeri var. <Sessizlik> hmm. <Sessizlik> 28 neymiş bilmiyorum ya. Herhalde bir reklam. Ortam böyle. Eniz akşam olmadı hava bulutlu diye böyle. Bu kadar da güneş var aslında. Çok güzel yerler ya. Yani. Çok güzel. Görüşmek üzere.